Merhaba, benim adım Nuran Erol Işık, Sosyoloji Bölüm Başkanıyım. İzmir Ekonomi Üniversitesi Sosyoloji Bölümü ilk mezunlarını geçtiğimiz yıl verdi. Sosyoloji disiplini, Türkçesiyle toplum bilim, her şeyden önce insana bir vizyon kazandırır. Şöyle ki, toplumsal hayatta karşılaştığımız ne varsa, yani aile, kadın, hukuk, ekonomi, din, bunların hemen hemen hepsiyle ilgili analizler yapmayı öğretir. Bu tür kurumların aralarındaki ilişkileri bize gösterir ve makro bir perspektif sağlar. En önemlisi sosyoloji bölümü müfredatında biz bu kurumları, biz bu toplumsal olguları, toplumsal sorunları uygulamalı sosyoloji perspektifiyle araştırma yapmayı öğreterek öğrencilere sunmayı amaçlıyoruz. Şöyle ki, araştırma yöntemleri, alan araştırması, bir araştırmayı, bir olguyu sistematize etme gibi yetenekleri de öğretiyoruz. Kaldı ki İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin sunduğu diğer olanaklarla da İngilizce eğitimi gibi birleştiğinde sosyoloji bölümünde alacağınız eğitimle bir kurumda araştırmacı, danışman, eğitimci olabilirsiniz ve kendi bilgilerinizi, buradan aldığınız bilgileri diğer organizasyonlara, kuruluşlara da uyarlayabilirsiniz. Ve mezun olduğunuzda sivil toplum kuruluşları, bakanlıklar, kamu veya özel birçok şirkette çalışma olanağı bulabilirsiniz. Türkiye'de İngilizce sosyoloji eğitimi veren 12 bölüm arasından biridir şu anda içinde bulunduğumuz bölüm ve müfredatını sürekli geliştirerek, yenileyerek ve aynı zamanda interdisipliner bir anlayışla diğer disiplinlerle de alışveriş içinde bulunarak öğrencilere başta araştırma yapmayı, araştırmacı olmayı, eleştirel bir zihniyete sahip olmayı ve dünyaya uluslararası kozmopolitan bir perspektiften bakmayı öğretmeyi amaçlamaktadır. Son zamanlarda sosyoloji bölümünden mezun olan öğrencilere açılan olanaklar oldukça artmıştır. Şöyle ki kamu ve özel kuruluşlarda kadro tahsisatı gittikçe artmıştır. Eğitmen, danışman, araştırmacı olarak çalışabilecek sosyoloji mezunları özellikle yüksek lisans ve doktora alanlarında da farklı farklı eğitim kurumlarında yer alabilmektedirler. Akademik kariyer yapabilmektedirler. Bunun ötesinde de Adalet Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Denetimli Gözetim Müdürlüğü gibi kuruluşlarda, sivil toplum kuruluşlarında araştırmacı, danışman olarak yer alabilmektedirler. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin en önemli avantajı bütün bunları çok evrensel, kozmopolitan bir yaklaşımla sunarak öğrencilerin hem yabancı dillerini geliştirmelerini hem analitik düşünce tarzlarını ilerletmelerini sağlayacak donanıma sahip olmalarıdır.